Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere mum çiçeği ile hakkında kısa bilgiler vereceğim. Saksı değişimi yapacağım. Mum çiçeği nasıl çoğaltılır, nasıl budanır, bunun hakkında sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bendeki bu mum çiçeği yaklaşık bir sekiz senelik filan o civarda. Her bahar mevsiminde çiçek açar. Çok güzel kokulu, açık pembe renginde çiçek açıyor. Çiçek açımını sağlamak için bulunduğu yer çok önemli arkadaşlar. Yerini sevmesi önemli. Benim bu mum çiçeğim arkadaşlar direkt güneş ışığı alan bir yerde, yani pencerenin önünde hiçbir tül olmaksızın direkt e, güneş ışığını alıyor. E, yazın fakat biraz zor oluyor mesela e, mevsim sıcaklıkları kırk dereceyi bulduğunda e, yaprakları yanıyor. Arkadaşlar size göstermek istiyorum. E, direkt güneş ışığı rahatsız ediyor. Yapraklarını yakıyor. Bulabilirsem göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada yaprak yanıklarım var maalesef. Yalnız e, önlem aldım ben yaz mevsiminde. E, direkt e, güneş ışığı almasın, e, yaprakları bu şekilde yanmasın diye e, pencerenin önüne karton koydum. Böylelikle e, güneş ışığını biraz engellemiş oldum. Evet. Şimdi ben saksımı değiştireceğim çünkü çiçek açmaya başlayacak. Çiçek açarsa da saksı değişemeyeceğiz. Oldukça e, şey toprağını yenilemek istiyorum, havalandırmak istiyorum. Gübrelendireceğim ayrıca. Çünkü artık bir bakım olması lazım. Yılda bir kez bakım yapıyorum ben arkadaşlar. Evet, şimdi e, eski yapraklarını kesmekle başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kırılan dalları var. Kırılan dallar ve eskimiş yapraklarla budamaya başlıyorum. Kurumuş olduğunu iç, keserek içinin kurumuş olduğunu anlayabiliriz. Yalnız o kuru yapraklarını da atmıyorum kesinlikle. Şimdi onu değerlendireceğim saksı. Bakın bu yapraklar dökülmüş. Bu yapraklarını keserek tekrar toprağını karıştıracağım. Ve böylelikle toprağımı desteklemiş olacağım. Bakın burada yine e, solmuş bir e, dal var. Ne olmuş buraya bilmiyorum. Belki kırılmıştır. Bunu da kesiyorum.
Yine leğenime alıyorum çünkü onu birazdan keseceğim ve değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce e, tekrar e, çoğaltmak açısından nasıl, e, hangi dallardan kesmemiz lazım onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben daha önceden birkaç tane fide yaptım. Çok çabuk kökleniyorlar. Şimdi size yani beş altı günde bu şekilde köklendi. Size göstermek istiyorum. Bunlar tekrar biraz daha köklendikten sonra bunları dikebilirim. Yani aslında şimdi diksem de olur, direkt toprağa eksem olur ama e, garanti olması için, tutması açısından biraz daha suda bekleteceğim. Bakın nasıl güzel köklenmeler olmuş. Çok kısa sürede, yani beş altı gün kadar kısa bir sürede bunlar köklendiler. Bunlar daha sonra dikebilirim. Şimdi hangi dallardan keseceğim? Bunları size göstereceğim. Çoğaltmak istiyorsanız şayet ben çoğaltıyorum. Daha sonra arkadaşlarıma hediye ediyorum. Yani siz e, budamaktan korkmayın. Ben budayıyorum. Budadıkça da e, çiçeğim güzelleşiyor ve daha güzel gelişiyor. Şimdi bakın şöyle bir dal var. Bunu buradan keserek buradan keseceğim ve tekrar bir fide oluşturacağım. Bunu suya koyar, koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, mum çiçeğin toprağında biraz kırmızı toprak, biraz torf ve e, gübre ile destekleyeceğim. Şimdi toprağımı iyice havalandırıyorum. Benim güvercin gübrem var. Güvercin gübreniz yoksa başka gübre de olabilir. Böyle iyice havalandırıyorum toprağımı. Hava ve iyice karıştırıyorum. Topakları varsa eziyorum. Eğer yaz mevsimindeyseniz toprağınızı güneşe koymanızda çok faydalı, çok fayda var. Çünkü istenmeyen şeyler o güneşin etkisiyle yok oluyorlar. Parazitler ve zararlı olanlar. Evet, şimdi güzel bir toprağım oldu. Şimdi mum çiçeğimi gevşetmekle başlıyorum. Biraz zor aslında. Çünkü oldukça büyük bir çiçek. Saksı değişimleri zor oluyor. Kırılmalar oluyor. Hiç korkmayın. Kesin, suya koyun, köklendirin, tekrar çoğaltın arkadaşlar. Tutar, mutlaka tutar. Güneş görmesi önemli. E, mum çiçeğinde. Direkt ışığı alınca yaprakları bakın nasıl güzel oluyor. Yaprakları çok güzel oluyor bu şekilde. Evet, şimdi çiçeğimi alıyorum. Bu zor arkadaşlar. Tek başına yapmak çok zor. Tek kök mum çiçeğim. Elimle toprağımı gevşetiyorum. Hafif dokunuşlar yapacağım. İnşallah çiçeğime zarar gelmez.
Bahar mevsiminde çok güzel kokulu çiçek veriyor. Mis kokulu. Henüz çıkmadı. Biraz daha gevşeteceğim. Evet. Ve çiçeğim geliyor. Evin içinde saksı değişimi hiç önermiyorum arkadaşlar. Dışarı çok soğuk, balkon ve çok gürültü var. O yüzden içeride değişiyorum kış mevsiminde. Kökler sıkışmış. Evet arkadaşlar, bakın kökler nasıl olmuş. Şimdi çok fazla kökler hava almadan direkt saksıma alacağım. Saksımın boyu biraz büyük oldu ama arkadaşlar hemen fazla hava almadan saksıma aldım çiçeğimi ve hemen toprakla etrafını besleyeceğim. Bakın yaprak kırılmaları oldu. Bunlar normal olur. Tekrar içine bırakıyorum. İyice ortaladıktan sonra çiçeğim güzel oldu. Şimdi toprakla etrafını besleyeceğim. Ve saksı değişimini gerçekleştirmiş oldum. Bunu yapmamın sebebi çiçek açmadan e, saksı değişimini yapmaktı arkadaşlar. Biraz hızlı olursanız kökleri strese girmeden iyi olur. Arkadaşlar saksı değişimimi geç, gerçekleştirdim. Yalnız hızlı davrandım köklerin hava alıp e, strese girmemesi için. Şimdi e, e, evet iyice kökleri de toprağa girdi. Çok fazla saksımızı toprakla doldurmuyoruz. Çok güzel havalı bir toprağı oldu. İnşallah güzel gelişecek bitkimiz. Şimdi e, can suyu veriyorum. E, eğer kış mevsimindeyseniz lütfen suyun sıcaklığına dikkat edin. Soğuk olmasın. Ben ılık veriyorum. Oda ısısından biraz daha sıcak olabilir. Her tarafını gezdirdim. Su, can suyunu verdikten sonra hafif bastırıyorum ki sabit olsun kökü. Çok fazla değil, oynamasın diye. Evet arkadaşlar, ben dolap hesabımdan da e, çiçek satışı yapıyorum. Eğer ilgilenen arkadaşlar olursa e, açıklamalar kısmında linkimi paylaştım. E, evet arkadaşlar, bugün hep birlikte mum çiçeğin saksısını değiştirdik.
E, e, nasıl çoğaltılır? E, bunun hakkında kısa bilgiler verdim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.